Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz beyler. Bugün Toroslarla dağa çıkacağız. Beyler hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben de şimdi oyunun sesleri full kapalı.
Hoş bulduk.
Umut, arkaya şarkı mı koyayım kanka, yoksa oyunun seslerini açayım mı?
Ben şarkı koy şarkı.
Şarkı şarkı.
Tamam.
Açayım mı?
Çünkü oyunun sesleri abi bir şey fark etmiyor yani. Bir araba sesi falan geliyor.
Aynen.
Bu araba kimin abi kaldı burada?
Beyler plaka gördüğünüz gibi atmaca plakamız var.
Atmaca.
Beyler yavaştan çıkalım, tek şerit. Şu an beyler kaç kişiyiz bakayım? 3 sayamadım abi. 3, 4.
12 12.
Hayır oğlum.
Yok.
5, 6, 7 kişi mi?
2, 4, 6, 8 kişi kanka.
Arda önüme geç.
8, 7 kişi sürüyoruz abi.
Devam et devam et.
Yönetim ekibi bir video çekelim dedik.
Geç geç.
Ya Furkan.
Hadi abi.
Kanka çok mutluyum, duramıyorum ya.
Alperen burada mı Alperen?
Yok, Alperen çıktı.
Ha, uyumaya aynen.
Uyuyacak yine o.
Devam edelim abi yavaştan.
Bir de açıklamasını af gülücük yazmış ya. Dün de uyuyor yazıyordu.
Evet.
55 sabitledim.
Oğlum sol şeritten niye gidiyorsunuz? Sağ şeride geçsenize.
Daha iyi buraya neyse.
Şimdi beyler Umut
Ha.
kaç saatte kaç kişi izledi? 670 kişi mi ne izledi? Bu bizim dünkü video.
Vallahi bir şey söyleyeyim, o videoyu daha 12'de falan atsaydık o video bir günde 1000 olurdu abi. O kadar eminim ki.
Bir günde 1000 olurdu ama yine de şu anda iyi gidiyor. Arda nereden gidiyorsun abi? Yolu uzatacağız dedik. Adamın gittiği yola bak. Dön abi buradan dön. Otobana çıkacağız oğlum.
Ha doğru tamam.
Otobana
Oha Umut'a bak.
<laughs> Umut öyle geç.
hangi yoldan? Otobana hangi yoldan çıkıyorduk? Şu yoldan çıkıyorduk galiba. Gel.
Soldan. Soldan.
Oradan geri geri.
Hayır hayır ha.
Buradan.
Hayır hayır soldan.
Sol sol kanka sol.
Emin misiniz abi?
Oradan geri geri gidiyoruz kanka.
Evet abi yürü.
Yani oradan geriye doğru gidiyoruz.
Yürü. Buradan düz devam edeceğim.
Otobanda basın ya. Ama düzgün basın abi. Çarpa çarpa değil.
Bu arada ben bu Toros'u çok seviyorum ha.
Güzel oğlum bu Toros.
Plakası da tam oturmuş. Tabii hunt yapanlar belli oluyor abi.
Ne yaptı be kardeşim? Hemen oldu.
Araba hızlı kanka, yok. Nitro'ya basıyorsun uçuyor.
Uçuyorum orada.
Bak abi benim dediğim bu yol değildi yani, neyse tamam.
Ya tamam biliyorum ya.
Ha, onun için biraz daha ileriden gitmemiz lazımdı.
Evet.
Sen deniz kenarından diyorsun değil mi?
Aynen.
Aha, evet.
Onun için hiç oradan girmeyecektik.
Onun yerine köprüden geçiyoruz.
Burası yolu bayağı kısaltıyor kanka.
Evet.
Az yavaş. Oğlum araya Honda girdi lan.
Neyse. Beyler dağ yolunu uzatıp şey yaparız. Soldaki yol uzatıyor biliyorsunuz. Yanımıza kim geldi?
Aynen.
Beyler şu an kendi serverımızdayız.
Araya Honda girdi.
Atmaca Gaming'deyiz.
Umut sakın yavaşlama kanka.
Bizim bu evet bu bizim
Tolga sen acayip ping var.
Kim?
sorudaki Umut.
Hı?
Bizim sorudaki şey ne kanka? Bu FPS olayı.
Ne? Kanka bilmiyorum ya, artık onu canlı halledeceğiz.
RAM'le falan alakalı bir şey değil abi bu.
Değil abi. Biliyorsanız yazın abi cidden. Yorumlara.
Bu MTA kimse abi bir kişiye bir şey vermeden yapmaz abi öyle bir iyilik.
Kaan ne oldu?
Tam soldaki yoldan çıkın abi, devam edin.
Geç sen geç. Benim ping var o yüzden arkadan geliyorum.
Bak şimdi dağa çıkıyorum ya, iyice FPS düşecek abi.
Bir geçin ya, ben önden gitmek istemem.
Of of 19 17 20.
Bu arada Umut, yakında GTA 5 videosu çekebiliriz abi seninle ikimiz.
Hı?
Tabii GTA 5 olan gelsin tabii de.
Olur.
Bir deneyelim abi GTA 5.
Okey.
İsteyen var çünkü.
Kanka ben şu an iniyorum. Şu an iniyor benim.
GTA 5 mi?
He.
Tamam. Sen şeyden mi aldın? Bedavadan mı yararlandın?
He. <laughs> Lan ne para vereceğim oğlum durduk ya şimdi. Gerek mi var?
Oğlum neyin ne alaka? Oyun çıkalı kaç yıl olmuş, şimdi alıyorsun bedava.
2013'te çıktı oyun.
7 yıl olmuş be.
Dedim oğlum delisi çıkmıştır ne
Ben o
Yaşlandık be.
gerek var parmaya?
mesela ben oyunu iki defa bitirdim Furkan.
Sana para vereceğim. Kanka ben de PlayStation'da oynadım ama bilgisayara da aynı duruyor.
Oğlum PlayStation'ı aldıysan bilgisayarı niye bağlamadın?
Ne bileyim. Bilmiyorum ki bağlama. Hayır.
Ama bak oradan düşersiniz.
Bir dakika, arkada yol varmış lan, gelin gelin. Umut arkada yol varmış abi.
Oğlum bildiğimiz yoldan gidelim ya.
Merak ettim burayı. Arkadayım bak.
Oo, çevirme var diyor. Kim bu?
Polis.
Aa, dağda kaldım.
Arda.
Yalnız Kaan biz kalabalığız.
Yapalım abi.
Onu çevirmez miyiz abi? Yok mu bir onu çevirmemiz?
Çevirin abi.
Sarın abi etrafını. Sar etrafını.
Etrafını sarın. Sar abi, al sana çevirme. Kim kime çevirme yapıyor şimdi soralım abi.
Torosçular mekan basıyor. O geliyorlar da hala geliyorlar ha.
Arabaları geri çekelim. <laughs> Neyse abi devam et. Ama güzel olmuş bak. Galiba şeyden görmüş abi buraya çıktığımızı.
Aynen.
Güzel, beğendim abi.
Gelin buradan gidelim bu sefer Kaan. Nasıl olur?
Ya.
Tamam.
Burası nasıl bir yol ki?
Abi o bilmiyorum ki.
Gelin ya, geri döneriz.
Allah'ım.
Şey olur.
Tamam devam et abi.
Merak ettim çünkü.
Kim abi ben arkadan geleceğim ben. Çok açık kadar yürü abi sen.
Devam edebilirsiniz dedi. Eyvallah.
Kadir'de de çok ping var lan. Ben kendimde ping var sanıyorum. Kadir'de de var.
Abi yok ya, soruda çok büyük bir şekilde FPS sıkıntısı var ya.
Burası iyiymiş ha.
Aynen.
Aa burası şeye çıkıyor, anladım.
Nereye çıkıyor lan?
Tamam.
Sağdaki yola mı çıkıyor?
Daha Kadir gitti.
Evet. Evet. Evet bak.
Aa aynen.
Beyler Kadir gitti. Of. Tek tek çıkın. Umut'a bak, Umut'a tek tek.
Kadir çok istiyordu. Kadir çok istiyordu abi Toroslarla dağa
Evet.
Kadir uçtu.
çıkmayı.
Kadir aşağı uçtu.
Oo Umut.
ETS tarzı. He.
Oğlum araba çekmiyor lan.
Ha yok mu bir ETS'miz ya cidden?
Var mı?
Oğlum araba çekmiyor. Umut.
Ha.
Kaldım burada, <laughs> gelemiyor.
Yanıma çekeyim kanka, arabadan in.
ETS'de video da çekebiliriz abi ETS'de.
Geçin beni, geçin beni.
Devam et. Umut.
Geçin beni.
Oğlum geçin beni diyorsun, geçerken gaza basıyorsun öyle.
Tamam tamam, Discord'a bakıyordum ya.
Ya abi çıkmıyor zaten. Bir de önüme çıkıyorsunuz ya.
Bak ya ETS ya da GTA 5 bir video yakında gelir abi.
Of.
Değişiklik olsun ya. Her dakika MTA MTA sıkabilir abi.
Aynen, siz de sıkılırmışsın.
Şöyle devam edelim. Toroslarla ama uzun bir süredir dağa tırmanmıyorduk. Beyler dediğim gibi yakında da serinin 4. şeyi gelecek. Bravo Furkan. Yalnız Umut cidden dizi çok güzel gidiyor kanka.
Hı? Evet bakalım.
Ya abi çok güzel gidiyor ya.
Takipçiler de beğendi.
Vallahi ben oynarken zevk alıyorum abi. Hem çekerken hem oynarken.
Aa, ne yaptın lan öyle?
Rol yaparken zevk alıyorum. Şimdi 4. bölüm aslında daha güzel olacak. Çünkü çok kişi konuşacak videoda. Güzel bir rol dönecek.
Aynen.
Oğlum arabaya siz mi alt yaptınız? Benim araba sıfır, araba çıkmıyor lan bu.
Yok aga, hiçbir şey yapmadık valla.
Ben de yapmadım abi.
Çekmiyor kanka.
Benimki gidiyor, tırmanıyor abi.
Aldım ben aşağıda.
Toros oğlum.
Acaba belki basık diye mi gitmiyor?
Tırmanmaz mı?
Basık Toros yaptım diye mi gitmiyor acaba?
Şöyle dönelim abi.
Abi benimki de önden çekişti.
Çık Reki önümden, çık.
Geçiyor abi.
Önümden al arabayı.
Geldik mi abi? Bakayım.
Hı hı. Geldik.
Ben...
Camimiz de burada.
Çık çık.
Oba, ops, gençler. Selam. Of, araba bekliyordu.
<laughs> Bravo abi.
<laughs>
Şimdi beyler yavaştan videomuzun sonuna geliyoruz. Şurada.
Kaan beni göster beni.
Bakayım.
Dur bekle.
Sen neredesin?
Önde.
Tamam, yavaştan abi.
Kanka biliyorsun.
Yavaştan atlayalım şuradan. Videonun sonuna gel. Herkes atlasın abi, gelin.
Abi siz tek sıra olun.
Neredesin abi sen? Ha, gördüm. Of.
Tek sıra olun dedim.
İleride.
Oğlum benim araba geri geri bayağı hızlı gidiyor da şey yok.
Gel abi hadi aynı anda başlayacağız.
1 2 3.
2 3.
Devam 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 devam.
Abi durmayın sakın. Durmayın.
Atlayın abi. Oo.
Ya abi ne yapıyorsunuz ya?
Furkan neden atlamadın aga?
Kanka bana vurdular ya.
Sen atlayamadın ha.
Vurdular kanka, araba kaydı.
Şimdi beyler. Bir aracı bir tamir edeyim.
Oha lan.
Bugünlük videomuz bu kadar.
Oha.
Bundan sonra günde 2 video gelecektir.
İhu.
Yani gelmeye çalışacak. Onu ayarlayacağız.
Geliyor. Geldim.
Tamam, bir dakika abi. Beyler şimdi videoyu daha demin çok kısa bir süre durdurdum. Arabanın içinde şöyle göstereyim. Kaput falan açılıyor mu bunun?
Evet.
Açılıyor.
Geçti.
Açın abi.
Komple açtı. Gel kanka.
Neredesin bakayım?
Hemen arkandayım bak. Arkaya dön. Arkaya dön.
Tamam gördüm. Burada bir aç, tamam. Bakayım. Tamam aç abi Furkan.
Açık abi. Hepsi dur açıyorum. Sol.
Oo, motoru güzelmiş abi bunun.
Sağ.
Evet.
Kaan geliyorum, bekle beni.
Sağ.
Motoru güzelmiş. Beyler bu arada sorumuzda roleplay'ler de dönüyor.
Sol. Bagaj. Hepsi açık kanka.
Şöyle garaj var ya, garajın orada bildiğiniz çok güzel roleplay'ler dönüyor. Sizi sorulara bekliyoruz. Soru IP aşağıda yazıyor açıklama kısmında. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.